Bu tanıtım videomuzda Akdeniz bölgesinin kalbinde, Adana'nın Ceyhan ilçesi yakınlarında yer alan Yılankale'yi keşfe çıkıyoruz. Yılankale, Ceyhan Ovası'na hakim, sarp bir tepe üzerinde yükseliyor ve Ceyhan Nehri kıyısında Anavarza, Tumlu ve Kozan kaleleriyle görüş hattında bulunuyor. on ikinci yüzyılda Kilikya Ermeni Krallığı döneminde Kral birinci Levon tarafından inşa edilen bu kale, Orta Çağ'da Haçlılar ve Bizanslılar tarafından da kullanılmış. Stratejik konumu sayesinde İpek Yolu'nu ve çevre ovayı kontrol eden önemli bir nokta olmuş. Üç avlulu planı, surları ve burçları ile dikkat çeken Yılankale, en üst bölümünde garnizon olarak kullanılmış. Güneydeki demir kapı ve mazgallı savunma sistemi, kalenin askeri önemini vurguluyor. Şahmaran efsanesiyle de bilinen Yılankale, yerel halk kültüründe önemli bir yere sahip. Bu etkileyici yapıyı ziyaret ederek tarihin derinliklerine bir yolculuk yapabilirsiniz.